Şimdi yapacağımız iki etaplı oyun sonrasında aranızdan birini daha eleme potasına göndermek zorundayız.
Arkadaşlarıma öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Buraya kadar birlikte geldik. Buradan sonrası artık bireysel zaten. Kendi bacağımızdan asılacağımız yer.
3 haftadır zaten potadayım. Eğer bu hafta da <laughs> girersem bir aydır potada olmuş olacağım. Bunu istemem açıkçası.
Bu saatten sonra hiçbir şekilde mücadeleden, yarışmaktan, tabak çıkarmaktan korkmamamız lazım. Elimden gelen en iyisini yapacağım şef.
Cemre hiç elenmeyecek gibi bir davranışa girmek aslında gittiğimiz yolda aksaklıklara neden oluyor dedi.
Eminim hepiniz çok lezzetli yemekler yapıyorsunuzdur ama o psikoloji gittiği anda siz de gidiyorsunuz.
Şef ben öyle düşünmüyorum. 6 ay hazırlanırsın, bir gün yarışırsın, biter. O zaman her şey çok kolay. Orada rehavete kapılabilirsin. Çünkü orada başarılısın. Bir gün performans harcıyorsun. Ama burada 6 ay performans harcıyor şef.
Bugün bence bireysel performansta yapacağınız en zor tabaklardan bir tanesi. İsmini bile okurken zaten ne kadar süre geçeceğini göreceksiniz. New Orleans, kızarmış tavuk, yanında patates püresi, yanında bezelye, yanında mısır ekmeği, yanında mac and cheese ve gravy sos. Resmen tek başına bir takım oyunu oynayacaksınız. Eğer buraya geçerseniz MasterChef'in ilk altısına kalıyorsunuz.
O yüzden şeflerime güzel bir tabak çıkartıp turu geçmek istiyorum.
Her şeyden önce zor bir oyun. Çok etap var. Çok malzeme var.
Son zamanlara geldik artık. Yani birkaç hafta daha dişimizi sıkmamız gerekiyor.
Ben kazanacağıma inanıyorum sonuna kadar. Buna da ihtiyacım var şu an.
En başarısız tabağı yapan arkadaşımız kırmızı takımla birlikte eleme potasına oynayacak. Kimi istiyorsun?
Kim gelirse gelsin, bize bir kişi lazım şef.
Bunu söylemek bile diken diken doluyorum yani. Aranızda bir kişi MasterChef ilk altı giren ilk yarışmacı olacak.
MasterChef yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.